İyi günler. ERDEK Gözde Emlak siz değerli müşterilerine Erdek ilçesinde en güzel yerleri bulup sizlere sunmaya devam ediyor. Bugün sizler için Erdek Yalı Mahallesi'ndeyiz. Yatırımın en güzelini bulduk sizler için. İki parsel ilerisi, yani buradan baktığınız zaman yüz metre ilerisi imarlı, imar sınırı içerisindeyiz. Burası Erdek'in ilk imara açılacak bölgesi. Zaten görüyorsunuz, baktığınız zaman yüz metre ileride villa var. Apartmanlar var. Şehir, şehrin içindeyiz. Şehre ne kadar yakınız? Şehre iki yüz metre, denize de üç yüz metre bir yakınlığı var parselimizin. Parselimiz üç bloktan oluşuyor. Birinci blok, ikinci blok, alt taraf üçüncü blok. E, bir dönüm yüz küsür metre. Çok güzel bir parsel, dört köşe bir parsel. Her tarafından gördüğünüz manzara bu. Denizi görüyorsunuz, şehri görüyorsunuz. Şehrin dibindesiniz, denizin dibindesiniz. Burası Kurbağalı mevkii, Erdek'in Kurbağalı mevkii. En çok tutulan ve en çok ravaç gören yer. Burası imara açılacak. İmara açıldığı zaman bu büyük bir yatırım. Ee, kaçırmayın. ERDEK Gözde Emlak sizler için var. Bu gibi yerleri kolay kolay ele geçiremezsiniz, bulamazsınız. Bugün sizler için buradayız. Çekimimizi yapıyoruz. İnşallah değerlendirirsiniz. Dediğim gibi çok güzel bir parsel, mükemmel bir yatırım. Fiyat açıklamasını videonun alt kısmında göreceksiniz zaten. Ayrıyetten sahibinden nokta com, hepsi emlak nokta com, zingat nokta com adreslerinde de bu yerlerin bütün özelliklerini göreceksiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben sizin için bakın kanter içindeyim. Buralara geliyorum, çekimler yapıyorum, çalışıyorum. İnşallah siz de değerlendirirsiniz. Büyük yatırım, kaçırılmayacak bir yatırım. sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz yetmiş dört yirmi otuz üç nolu telefondan bana ulaşabilirsiniz. Ben Arif Engin. Sizin için e, uğraşıyorum. Kaçırmayın. Kaçırmayın, üzülürsünüz. Şimdiden alıcısına hayırlı olmasını diliyorum. ERDEK Gözde Emlak'ı takipte kalın. Siz de bu mükemmel yatırımları